Şu an takip edemiyorum arkadaşlar.
Kanka YouTube falan yapmayı düşünmüyor musun?
Bakıyorum ilk başta şu an.
TikTok'ta mısın?
Ne kanka?
YouTube falan yapmayı düşünmüyor musun?
Ya YouTube'a ben aslında bir merhaba videosu attım. Merhaba için merhaba videosu çektim bir tane. Herkesin videosuna baktım işte. Herkese baktım gerçekten. Merhaba nasıl ilk videolarını çekmişler diye merak ettim.
Tamam.
Sonra kendi ilk videomu attım, böyle bayağı bir uğraştım uğraştım. O da 3 tane kısa film festivalinde ödül aldı yurt dışında. Böyle değişik bir şey oldu.
Allah Allah.
Sonra kısa film gibi ama sonunda merhaba diyorum sadece, öyle bir şey. Bir de iki tane tatil vlogu attım.
<laughs> Evet.
Daha da atmadım. Ama atabilirdim aslında. Niye atmadım bilmiyorum.
Aslında yakışır sana yani YouTube.
Osman Avşar teşekkür ederim.
Yıllardır bu platformdasın ama
Tabii buraya da az atıyoruz ama atınca da gene hala aynıyız yani.
abi vallahi efektsiz daha yakışıklısın. Oğlum efekt kullanmıyor bunlar, niye bana efekt? Sinirleniyorum bak.
Olcan'ın efekt kullandığı anlaşıldı. Olcan'ın efekt kullandığı.
Zayıfladım oğlum bak.
Servet Batmaz teşekkür ediyorum.
Daha yenildik. Cellat'ı yenildik işte.
Yılın şarkısını açarsam ne olur?
Aç bir şarkı kanka.
Ne şarkısı açayım?
Cellat'ı bu bölümde bu PK'da yenersek çok farklı.
Sen Çağrı'yla konuşuyor musun? Matmazel'i açabilir miyim?
Her şey çok. Aç aç kanka, Çağrı'yı seviyorum.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Çağrı. Matmazel açabilir miyim diye.